Haluk Bey, demin kulak misafiri oldum da.
Öyle mi? Biz millet olarak çok misafirperverizdir ama kulak misafirlerini pek sevmeyiz Yasemin Hanım.
Ama sizin iyiliğiniz için bir şey söyleyeceğim.
Neymiş?
Kükürtlü sabun iyi gelir.
Ne?
Hani saçınız dökülüyormuş ya, onun için kükürtlü sabun.
Ya saçmalamayın ya. Nereden çıktı bu? Benim saçım maçım dökülmüyor ya. Allah Allah. Bir şey istemiyorum. Sabun da istemiyorum. Bir şey istemiyorum. Allah Allah.
Peki ama şöyle omuzunuzu şöyle yaparsanız çünkü dökülüyor. Omuz.
Sen işine bak. Allah Allah. Omzuma niye bakıyorsun?
Ha Haluk Bey, şimdi saçınız dökülmesin diye kafanıza böyle yumurta kırmanız gerekiyormuş. Böyle pıt böyle.
İstersen yanına sucuk da doğrayayım. Ya sen kendi işine baksana ya. Benim saçım falan dökülmüyor. Ben daha gencim bir kere. Bu yaşta saç mı dökülür?
Hayırdır Yasemin? Ne oluyor?
Haluk Bey'in saç problemi var.
Ya!
Saçı dökülüyor ama kabul etmek istemiyor.
Ha Haluk abi, bak şifalı bitkileri tavsiye ederim. Çok iyi geliyormuş saç dökülmesine.
Şifalı bitkiler mi?
Evet.
Tabii canım, bitkiler doğadaki mucize, her şeye iyi geliyor. Televizyondaki doktorları görmüyor musunuz?
Ya geçen gün televizyonda adamın teki konuşuyordu. Böyle patlıcanı, domatesi falan övüp duruyor. Ben de zannettim manav. Ana bir baktım profesör çıktı. Yani yakında manavlara eczane ruhsatı verirlerse şaşırmayacağım.
Bence hiç direnmeyin Haluk Bey. Gidin bir aktora, saçlarınız daha fazla dökülmesin.
Yasemin bak biraz daha konuşursan kalbini kıracağım ha.
Haluk abi hiç problem değil. Ben şimdi bilgisayarı açayım, internetten bakarım saç dökülmesine ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor söylerim ya.
Aynı şey senin için de geçerli. Senin de kalbini kıracağım ha.
Sakin olun Haluk Bey. Bence stres yapmayın.
Haluk abi bu stres var ya, bu da saç döküyor bak söyleyeyim. Sağda da.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.